Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, pasif inatçılar vardır. Normalde inat her insanın fıtratında olan doğru bildiğini koruma içgüdüsü diyelim. Bir konu üzerinde inat etmek, ısrar etmek ya da herhangi bir şeyde inatçı olmak. Tabii keçi inadı dediğimiz ya da Kürt inadı, Laz inadı dediğimiz mesele bunun biraz üstü de benim anlatmak istediğim şu. İnatçılar arkadaşlar iki çeşit. Bir, pasif inatçılar. İki, aktif inatçılar. Ne demek bu? Şimdi bir delikanlı harbi inatçı vardır. Adam harbi, dürüst, delikanlı, inat ediyor. Siz ne derseniz deyin, inat ediyor. Bir de diğer inatçılar var. İşte benim sevmediğim inatçı türü bu. Bu nedir biliyor musunuz? Pasif inatçı. Sizin yanınızda onaylar, sesini çıkartmaz, sadece tebessüm eder, hatta tamam der, doğru der ama yine bildiğini okur. İşte arkadaşlar, böyle açık açık, dobra dobra karşınıza gelip inat edenlerden o kadar çekinmeyin. Problem değil. Onlar bir gün inatları kırılabilir. Ama o pasif inatçılar var ya, sizin yanınızdayken sizi onaylayanlar, ne söylerseniz yapanlar, anlayanlar, takdir edenler. Adam hiçbir şeye itiraz etmiyor ama inadı inat. Yine gidip bildiğini okuyor. Bunu söylememin sebebi videolarımda net tespitler ile, ifşalar ile önüne koyuyorum şahsın. Şahıs bakıyor, hiçbir sıkıntı yok. Doğru söylüyorsun Mahmut abi diyor. Hakikaten haklısın, bir şey diyemem diyor. Adam ondan sonra yine gidiyor, parmağına zikir matiğini takıyor. Sup, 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 sup. Anlamak mümkün değil ya. Hakikaten kardeşim, o zaman benim yanımda, benim yüzüme böyle davranma. Katılmıyorum de. İnadım inat de. Adam bizim yanımızda, masamızda, çevremizde oturuyor. Daha da nasılsın? Boş ver bu konuları. İşler güçler nasıl? Konuya girmek istemiyor. Karşında böyle sus pus oturuyor. Sesini çıkartmıyor. Olabilir diyor. Allah hayırlısını versin. Allahu alem diyor. Ama yine inadı inat, bildiğini okuyor. Bir tanesine geçenlerde şöyle bir şey söyledim. Dedim ki ya huzur İslam'da diyorsunuz. Peki bu huzursuzluğun sebebi nedir?
Adam problem Müslümanlarda diyemiyor. Kardeşim, huzur İslam'da doğru bir kelime, doğru bir cümle, doğru bir tespit. Huzur İslam'da. Tamam, Müslümanlar neden huzursuz? Sen neden huzursuzsun? Huzurlu adam bulamıyoruz. Niye? Huzur İslam'da doğru ise senin aynaya bakman gerekmiyor mu? Tabii o da maalesef zorlanıyor. Bu kadar basit videoların verdiği çok ağır bir mesaj var. Çok basit bir video. Şimdi bir tane daha göstereceğim. 33 tane şundan söyle, 33 tane bundan söyle, bir tane de 34 tane. 33, 33, 34. O niye 34 bilmiyoruz tabii. Söylüyorsun, denizlerin köpüğü kadar küçük günahın siliniyor. Şimdi bu beyin yamyamının bu söylediği lafın laf salatası olduğunu bilmeyen yok. Peki bu inadın sebebi ne? Nedir bu inat? Anlamak mümkün değil tabii. Dostlar, gün itibariyle, yani bugünkü videomla birlikte sizlere okuduğum bazı kitapları tavsiye etmek istiyorum. Bunun da sebebi şu. Yani kitabı okuyorum, diyorum ki ya keşke bunu Deniz de okusaydı, Mehmet de okusaydı, keşke bunu Hüseyin de okusaydı diye kalbimden geçiyor. Sonra dedim ki ya madem böyle, ben bunu mesajda bir dostuma söyleyeceğime videoda herkese söyleyeyim. Herkes okusun, baksın. Ve bu çünkü kitabımı Halil Cibran ile başlamak istiyorum. Şöyle incecik incecik kitaplar basılmış. Yazan Halil Cibran. Bu yani 48 yaşında vefat eden Suriyeli bir yazar. Çok fazla kitabı var. Lübnan'da defnedildi. Bakın şöyle. Bu özellikle bende 7-8 tanesi var da o aralarından çok güzel kitaplar var. Okuması çok kolay. Yani bir solukta bitirirsiniz. Ama ağır kitaptır. Bitirdiğiniz zaman sizde bırakacağı tesire inanıyorum. Yani hakikaten ciddi manada tesir altında kalabilirsiniz. Etkileneceğinizi düşünüyorum. Çok kaliteli. Yani hakikaten çok kaliteli sözler barındıran kitapları var Halil Cibran'ın. Yine kütüphanemden size ara sıra böyle videoların önünde okumanızı tavsiye edeceğim kitaplar olacak.
Tabii tavsiye ettiğim hiçbir kitaba da kefil değilim. Tavsiye ediyorum. Bazı kitaplar vardır. Problemi görmek için okumanız gerekir. Bazı kitaplar vardır, ders almanız için gerekir. Ama benim tavsiye edeceğim hiçbir kitap hüküm vermez. Haram helal koymaz, içtihatta bulunmaz. Anlatabildim mi? Hani en cahilce sorulardan birisidir bize sorulan. Kur'an yeter diyorsun, neden kitap yazıyorsun? Bunu defalarca anlattım ama 5-6 ayda bir de yenilemekte fayda var. Bu soruyu soran kişiye biz de diyoruz ki haklısın, doğru söylüyorsun. Neden yazdığımızı anlatalım mı diyorum. Hadi anlat diyor. Ben de diyorum ki buyur 3000 tane yazdım. Buyur oku. Şimdi bana soruyorsun neden Kur'an harici kitap yazdığını anlat diyorsun. Anlatmama müsaade var. Kitaba niye kızıyorsun? Mesela bana Kur'an yeter. Video yapıyorum. Bir mahsuru var mı? Videolarımı dinliyorsun. Kitap da videonun yazılı hali. Bu görseli, o da yazılı hali. Video yapmam yasak mı? İşte video yaparken konum neyse kitap yazarken de konum aynı. Sizin yalanlarınızı, sahtekarlıklarınızı, iftiralarınızı ifşa etmektir. Yalanları ortaya çıkartmaktır. Yalanlar yazarak, konuşarak ortaya çıkartılır. Sahtekarlıklar ifşa edilmelidir. Onun için yazıyoruz, söylüyoruz. İnşallah dostlar yine tavsiye ettiğim kitaplar üzerinde de konuşabiliriz. Hani nedir, nasıl bir şeydir, bu kitaptaki ana konu nedir? Bununla ilgili tavsiyelerde bulunabilirim. Sizin de yorumlarda tavsiye edeceğiniz kitaplara da ben bakabilirim. Evet dostlar, şimdi geldik videomuza. Bakın, çok basit bir palavra ama adam ne kadar rahat rahat ve kendinden emin bir şekilde söylüyor. Yetmedi mi? Ankebut suresi 51. ayet.
Bir iş vardır, çok kolaydır bu ama çoğu insan bunu yapamaz. Sayıyorum sonra. Namazlardan sonra 33, 33, 33. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Toplamda 99 çarpı 5. Bunu yapmaktır. Bir de gece yatarken 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber deyip yatmaktır. Denizlerin köpüğü adedince günah olsa diyor Allah Azze ve Celle hepsini siler. Küçük günahlardan kastım. Büyük günahlar tövbe ister. Sahabe Efendimiz şaşırıyor. Ya Resulallah gerçekten çok kolay bir şey bu. Ama nasıl çoğu insan bunu yapamıyor? Namazdan sonraki tesbihe gelecek olursak tam namazın sonunda selam vereceksin. Bitecek. Şeytan aklına bir şey getirir. Geçmiş olsun gitti.
Gece yatmadan yapacağın zikre gelecek olursa tam yatacağın zaman şeytan uykunu getirir. Onu da yapamadan yatarsın. Çoğu insan bunu yapamadan ölür gider işte. Yani adet edindim. Bunu özellikle okuduktan sonra bütün meşguliyet kim çağırırsa çağırsın. Kantine de çağırsalar, bedava bir şey de ısmarlasalar gitmiyorum. Hemen Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. 5 vakit yapıyorsun. Allah'ın izniyle denizlerin köpüğünü hemen komple silip
Nasıl arkadaşlar? Yedik mi? Tabii ki yemedik. Bu saçmalıkların önü arkası yok. Şimdi tekrar başa alıyoruz ve yavaşça tekrar dinliyoruz dostlar. Buyurun.
Bir iş vardır, çok kolaydır bu ama çoğu insan bunu yapamaz.
Çoğu insan bunu yapamaz. Neden biliyor musunuz? İnanmıyor adam. İnanmadığı için de yapmıyor. Ama yüzüne çıkıp söylemiyorlar. Adam bunun gibi yüzlerce reçeteleri var ama uygulanmıyor. Uygulanmıyor. Kalpte itibar görmediği için. Akılda itibar görmediği için. Ya da adam diyor ki ya benim günahım yok ki bunu niye yapayım? Bunların her biri bir evliya zaten. Onun için herkes biliyormuş ama çoğu bunu yapmıyormuş. Kendisi söyledi.
Sayıyorum sonra. Namazlardan sonra 33, 33, 33. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Toplamda 99 çarpı 5. Bunu
Yani şimdi 33, 33, 33 çarpı 5. Niye? 99 çarpı 5 niye? Niye 6 değil? Niye 7 değil? 5? Önündeki kitapta öyle yazıyormuş. Öyle yazıyorsa öyledir. Bu bir reçete.
yapmaktır. Bir de gece yatarken 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber deyip yatmaktır.
Bak. 33, 33 Allahu Ekber 34 defa. Ne kadar ilginç değil mi? Niye 34? Çünkü Allahu Ekber ötekilerinden büyük söz.
Denizlerin köpüğü adedince günah olsa diyor Allah Azze ve Celle hepsini siler. Küçük günahlardan kastım. Büyük günahlar tövbe ister. Sahabe
Şimdi küçük günahları siliyormuş, büyük günahlar tövbe istermiş. Peki neler küçük günahtır, neler büyük günahtır bunları soruyoruz. Mesela sakal bırakmayana kafir diyorlar. Şaka söylemiyorum. Yani sünneti inkardır diyorlar. Sünneti inkar kafirliktir diyorlar. İşte kadınların çarşafı mesela. Kadın çarşaf giymeyen bir kadın küfürdedir diyorlar. Sarık giymeyen başı açık bir erkek küfürdedir diyorlar. İşte yüzünü kazıtan diyor küfre girer diyor. Şimdi büyük günah ne, küçük günah ne? Bakın arkadaşlar, bu adamların tırnak kesmeye itirazınızı yaparsanız kafir olursunuz. Sayısız örnek videosu var bende. İşte sen şunu yaptın, Allah muhafaza küfre girdin. Namazdayken şöyle yaptın, böyle yapacağına küfre girdin. Benim videolarda görüyorsunuz. Ya adamların küçük günahı yok kardeşim. Bu adamlarda küçük bir günah yok. Bu adamlarda herhangi bir şey yapmazsan kafir oldun zaten.
Şimdi bu küçük günahlar varmış, büyük günahlar varmış. Tabi doğru. Büyük günahlar var, küçük günahlar var tabi. İyi de bunlarda öyle bir baraj yok. Bunlarda herhangi bir şey yapmazsan Kur'an değil, sünnetle ilgili zaten küfre giriyorsunuz. Ama kendisi bunu bilmiyormuş gibi şimdi konuşuyor. Zaten kendi eşkali küfre girmiş vaziyette. Neden? Çünkü sakal uygun değil. Ayrıyeten yüz çok bakımlı. Yani sarık da yok. Kafayı örtmekle kurtaracağını zannediyor. İki mezhepte kurtarır, dört mezhepte kurtarmaz. Devam ediyoruz.
Efendimiz şaşırıyor. Ya Resulullah gerçekten çok kolay bir şey bu. Ama nasıl çoğu insan bunu yapamıyor? Namazdan sonraki tesbihe gelecek olursak tam namazın sonunda selam vereceksin. Bitecek. Şeytan aklına bir şey getirir. Geçmiş olsun gitti.
Şimdi Resulullah'a sahabe soruyor. Diyor ki bu kadar kolay bir şeyi insanlar niye yapmıyor? Bu kurduğu cümleyi normalde kendi cemaatini korkutmak için ya da dikkatini çekmek için söylüyor. Ama söylediği söz doğruysa sahabe Resul'e itaat edip uygulamamış. Resul demiş ki bunu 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 yaparsanız köpükler kadar günahınız olsa silinir. Ama o dönemde de insanlar bunu yapmamış. Yani çoğunluğu yapmamış. Kendisi diyor. Sahabe şaşırıp soruyor ya. Ey Allah'ın Resulü bu kadar kolay bir şey insanlar niye yapmıyor? İnsanlar niye yapmıyor dediği anda sahabeyi ele veriyor. Resul sahabe böyle bir reçete veriyor ama sahabe yapmıyor. Öyle ya. Aslında bunu söylemekteki gayesi şu andaki günümüzdeki insanları kastetmek için söylüyor ama sahabeye iftira atmış oluyor.
Gece yatmadan yapacağın zikre gelecek olursak tam
Şimdi tam yatmadan önce yapacağınız zikir var. Anlatabiliyor muyum? Tam yatmadan önce şimdi eşiniz orada hazır. Sen bir dakika hatun diyorsun, başlıyorsun okumaya.
yatacağın zaman şeytan uykunu getirir. Onu da yapamadan yatarsın. Çoğu insan bunu yapamadan ölür gider işte. Ben adet edindim. Bunu özellikle okuduktan sonra bütün meşguliyet kim çağırırsa çağırsın. Kantine de çağırsalar, bedava bir şey de ısmarlasalar gitmiyorum. Hemen Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. 5 vakit yapıyorsun. Allah'ın izniyle denizlerin köpüğünü hemen komple silip gidiyorsun.
Evet arkadaşlar. <laughs> Tebessüm etmemin sebebi ne biliyor musun? Bunlar gece teheccüde kalktığını söyleyen adamlar. Şimdi bunlar gece ibadeti için kalktığını iddia eden adamlar. Bunların kalktığı falan çok zor arkadaşlar. Çünkü adamlar kendilerini tanıyor. Adam daha yatsı namazından sonra yatarken zikrini çekemeyip uykusu gelen adamlar. Otur konuş. Gecenin yarısında kalkıp zikir çektiğini, ibadet ettiğini söylerler ya da savunurlar. Size uyku basar, uyku. Neden? Çünkü Allah ayetinde söylüyor. Onların gözlerine perde, kulaklarına ağırlık indiririz diye. İşte bu uyku halidir.
Gözlerine perde inmesi, kapakların var, göz kapağın yarım ton olur, kalkmaz. Sen kaldırmaya çalışırsın, göz kapakların ağırlaşır. Kulağına bir ağırlık gelir böyle. İşte tam bu uyku halidir ve ayet sizden bahsediyor. Hakikaten sizi uyku basar. Size uyku basar, uydurduklarınızı bile yapamazsınız. Yapamadığınızda da kendiniz böyle anlatır, kendi anlattığınıza kendiniz inanırsınız. Evet arkadaşlar, basit videolardan anlamanız gereken çok önemli bir veri var. Nedir bu? Bunlar ile aynı dinden değiliz. Aynı kelimeleri yüzlerce kere söyleyip günahınızı silemezsiniz. Günahlarınız varsa ve bunun için bir şeyler yapma ihtiyacı duyuyorsanız, ayetten size söylediğini yapın. Yetim doyurun. Yolda kalmışa yardım edin. Yatak odanızda aynı kelimeyi 5000 defa, 3000 defa söyleyerek yediğiniz naneleri silemezsiniz. Terazinin kefesine adam gibi eylem koyun, eylem. Eylem koyun, icraat koyun terazinin kefesine. Ondan sonra Rabbim beni affet deyin. Af dileyin, tövbe edin. Tövbe etmeden önce, af dilemeden önce de biraz terleyin, terleyin. Eliniz biraz terlesin. Biraz nasır tutsun eliniz. Biraz canınız yansın. Biraz cebiniz zorlansın. Otur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım tamam değil mi? Sildik, bitti. Tamam. Okey. Tamam. Bak ben 34 defa söyledim. Ondan sonra yok ben silmedim, kusura bakma falan, ben anlamam bak ha, ona göre. Bunlar hakikaten yani dinleriyle alay eden, ne söylediğinin farkında olmayan, aynen maymunlaşan tipler. Ayet diyor ya, aşağılık maymunlar olun. İşte bunlar taklitçi. Maymun gibi taklitçi. Maymunlaşmayın demek fazla muz yemeyin demek değil. Takliti bırakın demek. Taklitçiler inşallah farkına yavaş yavaş varacaklar. Selam ve dua ile.